Merhabalar herkese. Geçtiğimiz yıl yarıda kalan adaylar turnuvası 19 Nisan 2021 Pazartesi günü başlıyor ve canlı yayınlarla tabii ki bu kanalda birlikte olacağız. Adaylar turnuvasının heyecanlı oyunlarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Ben de biraz bu adaylar turnuvasındaki oyuncuların oyunlarını aslında bu hafta sizlerle paylaşmak istiyorum ki biraz daha turnuvaya ısınalım. 2021'in sonunda sizce kim Carlsen'e rakip olacak? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz ama ben bugün turnuvayı lider götüren Ian Nepomniachtchi'nin bir oyununu sizlerle paylaşmak istiyorum. 2015 yılına gidiyoruz. Dünya Rapid Şampiyonası'nda beyaz taşlarda Nepo var, siyah taşlarda Boris Savchenko var. Bakalım bu oyunda neler olmuş. E4 ile başlamış beyazlar, siyahlar C5 ile Sicilya savunmasını tercih etmiş. At F3'ün ardından G6 ile aşırı hızlandırılmış Dragon varyantına girmek istiyor siyahlar. C3 hemen D4 sürecek beyazlar. Fil G7'nin ardından D4, C çarpı D4, C çarpı D4 ile çok güzel bir E4 D4 merkez yapısı elde etmiş oldu beyazlar. Siyahın buna cevabı ne olacak? D5'te geliyor. Eğer E çarpı D5 alınırsa bir şekilde siyahlar bu piyona basacak. Yani vezir çarpı D5 direkt almak yerine belki at F6 ile basıp ardından beyazların D4'te bir izolesini bırakmakta seçeneklerden bir tanesi. Bu yüzden Nepo burada E5 oynamış. E5'e de fil G4'te F3 atı açmaza alınarak devam etmiş Boris Savchenko. Fil B5 şah, at C6 ile kapatıldıktan sonra H3. Sen G4 filini ne yapacaksın diyor Savchenko'ya. Çünkü fil H5 gidemiyorum G4 tehditlerinden dolayı. Ya fil F3 vuracağım ya da işte fil D7 gibi bir yere kaçmak durumunda kalacağım. Burada Savchenko fil çarpı F3, vezir çarpı F3 hamlelerini tercih etmiş. Daha doğrusu oyuncular karşılıklı tercih etmişler. Siyahlar kale C8 ile C6 atını destekte bulunarak devam ediyor oyuna. Beyazlarsa kısa rokla gelişimine devam etmiş. Vezir kanadını geliştirmedi, tamamen şah kanadını geliştirdi beyazlar. Siyahlar da biraz tam tersini yapmış gibi diyeceğim ama yani H8 ve G8 taşlarını şöyle bir işaretleyeyim. Bakalım neler olacak. Burada E6 oynamayı tercih ediyor Savchenko ve muhtemelen bir sonraki hamlesi at G E7 olacak. İşte Fransız'da da böyle temalar var. At E7'ye çıkıp ardından F5'e gelmek gibi. Belki at H6 at F5 fikirleri de olabilirdi ama tabii ki Savchenko'nun burada açılışının çalışması ve tercihi bu şekilde gerçekleşmiş. Burada Nepo'dan garip ama sert bir hamle geliyor. Vezir A3. Vezir A3 özellikle şah kanadındaki değil vezir kanadındaki taşlar gelişmemişken pek tercih edeceğiniz bir hamleymiş gibi durmuyor ama Vezir A3 hem bu F8'e bakışıyla hem de belki böyle işte fil çarpı C6, vezir çarpı A7 vuruşları sebebiyle tehlikeli olabilir. Bu yüzden A7 piyonuna bir baskı var diyebiliriz. Siyahlar da vezir B6 ile ver B5'i demiş. Aynı zamanda A7 piyonunu savunmuş oldu burada. At C3 ile gelişimine devam ediyor. B5'i tutarak burada Nepomniachtchi ve vezir çarpı D4. Şimdi burası gerçekten enteresan. Çünkü normalde merkez piyonlarımıza gözümüz gibi bakmamız lazım ki o piyonlar düştüğü zaman hani bir piyon vermek tabii ki yani köşe piyonu da olsa tehlikeli ama merkez piyonları düştüğü zaman özellikle oyunun hakimiyetini kaybetme şansın, alan hakimiyeti Direkt rakibe geçiyor gibi birçok oyunu etkileyen neden var ki burada vezir çarpı D4'e izin vermesi Nepo'nun enteresan tercihlerden bir tanesi oyunda. Burada bir piyon feda edildikten sonra fil E3'te vezir istenerek yoluna devam ediyor. Nepomniachtchi vezir çarpı E5. Yani fil E3'te garip geldi gözüme. Neden? Çünkü ikinci merkez piyonunu da verdik. Durduk yere beyaz taşlarla biraz tempo üstünlüğümüz var. Çünkü bu taşlar henüz gelişmedi ama iki tane merkez piyonu veriyorum ben ve E6 D5 piyonu yapısını şah E8'de de olsa nasıl yıkabilirim? Nasıl ataklar yapabilirim? Bakalım burada neler olacak devamında. Vezir çarpı E5'ten sonra fil C5 oynuyor beyazlar. Diyor ki sen at E7 oynayamazsın çünkü at E7 oynarsan ben fil çarpı E7 alacağım. C6 atı da boşta açmazda olduğu için burada at E7 çıkmasına izin vermiyor siyahların. A6. A6 ile B5 filine bir baskısı var. Burada önce kale E1 oynuyor Nepomniachtchi ve diyor ki sen önce vezirini kaç, ben sonra filimi kaçacağım. Vezir G5'e kaçmış Savchenko. Ardından da fil çarpı C6, kale çarpı C6 hamleleri gelmiş. Şimdi hala oyunun 16. hamlesi sona ermişken G8 ve H8 taşları gelişemedi. Ve kısa rokta atamıyoruz. Neden? Çünkü F8 karesi çizilmiş vaziyette. Yani bir şekilde beyazlar D4 ve E5 piyonlarını verdi tahtada ama rakibine rok attırmıyor. Bu ne demek? Benim mat ataklarım, şaha ataklarım çok daha kuvvetli olacak demek. Nepo burada kale A D1 ile A1'deki kalesini de oyuna katarak gelişimini sürdürüyor ve gerçekten E1 D1'deki kaleler muhteşem. D5 baskısı var, yani açmazlar burada tabii ki söz konusu ve burada siyahlar bu açmazdan kurtulmak için at E7 oynamış. Artık E6 piyonu açmazda değil gördüğünüz gibi ki uzun süredir yapmak istediği bir hamleydi ama o hamle neden istediği gibi olmuyor? Çünkü E7'ye iki tane taş basıyor ve bir şah bir de vezir onu soruyor, savunuyor. Doğal olarak ben yine rok atamıyorum. Çünkü E7'yi savunmakla meşgulüm. Vezir B4 oynamış burada. Nepomniachtchi istiyor ki B7'lere baskılar. Bakalım siyahlar ne oynamış burada? A5. Belki de mantıklı bir hamle Boris Savchenko'dan. Çünkü vezir çarpı A5 alırsa iki piyon almıştı siyahlar. Bir piyonunu feda ederek hemen kısa rokunu atacak ve baktığımız zaman bir piyon üstün. Nepomniachtchi gibi büyük ustaya karşı siyah taşlarla yani böyle bir açılış çıkarmak tabii ki muhteşem olurdu ama burada Nepo tabii ki bu A5 piyonunu almıyor. Peki ne yapabiliriz? C5'i savunmak da lazım. Ne yapabilir burada Nepomniachtchi? Vezir çarpı B7 alıyor. Enteresan bir tercih daha. D4'ü bıraktı, E5'i bıraktı. Şimdi de C5'i bırakıyor. Peki olay ne? Olay aslında şu, dikkat ederseniz E7 baskısından mahrum kalmak istemiyor hiçbir şekilde Nepomniachtchi ve diğer taraftan da bu kale C6'da olduğu için, yani 8. yatayda olmadığı için bu şah gitgide daha zayıf bir yere gidiyormuş gibi gözüküyor burada.
Kale çarpı C5 almış Savchenko ve beyazlar burada at E4 ile çok güzel bir çatal atıyor. Ver veziri, ver kaleyi. Peki D çarpı E4 alınamıyor mu? Alınamıyor çünkü vezir D7, şah F8 ve vezir D8 mat olmuş oluyor burada siyahlar. Bu yüzden <coughs> özür dilerim. At E4'ün ardından veziri kaçmak durumundayız ve vezir H4'e kaçılmış Savchenko. Burada oyunun en beğendiğim hamlesi geliyor. Beyaz taşlarsınız, bir düşünün ne oynarsınız? Yani at çarpı C5 diyenler peki olabilir. At D6 diyenler olabilir ama burada Nepomniachtchi'den çok güzel bir usta dokunuşu geliyor. Ben aslında size o hamleyi soruyorum. Beyaz taşlarla ne oynayacağınızı burada yorum kısmına yazabilirsiniz. Nepomniachtchi'nin hamlesi ise G3. G3 ya nasıl G3 güzel hamle olabilir ki? Yani şu oyunda merkez piyonları bırakılıp üstüne fil bırakılıp seni G3 mü etkiliyor? G3'ün olayı şu. Bu vezir E7'yi savunuyor ve şu anda G5'i oynayamıyor. F6'yı oynayamıyor. Bu atı savunan vaziyetten saptırılmak durumunda. Ve burada H3'ü de bıraksa vezir çarpı H3'ün ardından artık E7'yi bir tane taşın savunması lazım. O taş da maalesef şah olmak zorunda siyahlar adına. Yani siyahlar hala 21. hamle sonunda bile rok atamamış vaziyette. Vezir çarpı H3'ün ardından at çarpı C5 burada kale alınıyor. Baktığımız zaman kalite üstüne artık beyazlar, fakat yine de hani rok atılmış bir pozisyon olsa, at fil düzgün pozisyonlarda olsa ya adamın piyon üstünlüğü var sonuçta. Hani kaliteye karşılık piyon üstünlükleri berabere sonuçları çıkartabilir. Hatta hafif aletlerin aktivitesine göre kazanç sonuçları çıkartabilir. Fakat Boris Savchenko yani 22 hamledir rok atamıyor ve burada üzerindeki baskıyı muhtemelen zamanın da azalmasıyla birlikte yanlış bir hamleye doğru sürüklüyor bu onu. Ve at F5 oynuyor. Diyor ki ben at F5 oynuyorum. Ardından kısa rokumu atacağım ve hayat benim için çok güzel olacak. Fakat bu hamle hem sizler için hem de Jan Nepomniachtchi için çok kolay bir satranç sorusuna dönüşüyor. Beyaz oynar iki hamlede mat eder burada ki zaten muhtemelen Nepomniachtchi burada bir saniyede falan ilk hamleyi yapıyor. Vezir D7 ile siyahlarsa hemen oyunu terk ediyor. 23 hamle boyunca, daha doğrusu beyazlar 23. hamleyi yapınca terk edildi ama siyahlar 23. hamlesinde şah F8 oynayacaktı ve vezir D8'den mat olacaktı. Bu yüzden 23 hamle boyunca Nepomniachtchi inanılmaz bir strateji izliyor. Yani rok attırmama sanatı gibi bir şey bu oyun. Rakibine ve kuvvetli bir büyük usta Savchenko, 2700'e yaklaşık bir elosu var ama ya öyle rok attırmayan bir strateji geliştirdi ki ya ters de tepebilir. D4'ü bırakıyorsunuz, E5'i bırakıyorsunuz. H3'ü bırakmak biraz Ufak, yani çok güzel bir ustalık hamlesiydi ama C5'ten fili bırakıyorsunuz ama E8'deki şaha öyle bir baskı vardı ki 2700'e yaklaşık elosuyla Savchenko bile bu baskıya dayanamadı. Ben Nepomniachtchi'nin bu oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Neden adaylar turnuvasını şu anda lider götürüyor? Herhalde anlamışızdır Nepo'nun. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? 2021 yılının sonuna doğru sizce Carlsen'in karşısına Nepo çıkabilir mi? Ya da Nepo adaylar turnuvasını kazanıp Carlsen'e karşı kazanıp dünya şampiyonu olabilir mi? Yorumlar kısmında buluşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.